Merhaba çiftçi dostlar. Yine Atlas'ın üretmiş olduğu dik frezeden bahsetmek istiyorum. Dik frezeyi biz Atlas markası adı altında iki buçuk metreden, yani iki bin beş yüz tabir ettiğimiz makineden altı metreye kadar traktör güçlerine göre çiftçilerimize sunuyoruz. Tabii ki bu makinalarımızın traktöre nasıl bağlandığı, işte nasıl ayarlandığı konusunda birçoğunuz biliyorsunuz bu konuda eminim ama dik freze bir toprak işleme makinasıdır. Yani pullukla veya işte patlatma dediğimiz üçlü, beşli, yedili, dokuzlu neyse o patlatmalarla toprağı işledikten sonra tohum yatağı hazırlama işine yarar. Dik freze yeni nesil bir makine. Bunu altını çizeyim. Türkiye'de süratle yüzdesi artan, geçen yılla mukayese ettiğimizde yüzde otuz dik freze kullanan çiftçimiz varsa bu elli elli beşlere bu sene çıktı. Çok ciddi yükseliş trendinde. Tabii çiftçilerimiz artık bilinçli tarım yapmaya başladılar. Onun için ellerinde rotovatör varsa bile dik frezenin de gerekli olduğu, özellikle de ağır tavlı arazilerde, ilkbahar ekimlerinde falan dik frezenin çok önemli olduğu biliniyor. Çiftçilerimiz tarafından da bu tercih edilip kullanılıyor. Dolayısıyla tohum yatağını ideal şekilde hazırlar. Toprak erozyonuna kesinlikle müsaade etmez. Dik frezenin en büyük özelliklerinden biri bu. Toprağı çok un ufak etmez, erozyona tabi tutmaz. Bu çok önemli. Birçok çiftçimiz toprağı işte un gibi yapsın istiyor ama bu yanlış bir düşünce. Tarımda hiçbir zaman biz işte ceviz, mandalin büyüklüğünde kesekleri hep tercih etmeliyiz erozyon bakımından. Bunun altını çizmek istiyorum. Tabii ki dik freze traktöre nasıl bağlanır? Bildiğiniz gibi üç askı düzeniyle, yani yan kollar ve üst orta kolu bağlamakla traktöre bağlayabiliriz. Ancak öncelikle iki yan kolu bağlayıp şaftı taktıktan sonra orta kolu takalım. Bunu neden söylüyorum? Üst orta kolu bağlamadan şaftı takmanız daha kolay olur. Onu söylemek adına söylüyorum. Bizim şaftlarımız aynı zamanda tüm makinalarımızda balata korumalı bir debriyaj sistemiyle makineyi ve traktörü korur. Bu çok önemli. Sadece sap parçalamada bir çırçırlı koruma var ama diğer makinelerin tamamında balatalı bir koruma var. Traktörlerin gücüne göre iki veya dört balatalı olarak bunları kullanıyoruz. Dolayısıyla bunu bağladıktan, traktöre makinamızı bağladıktan sonra arkasında dolu, yani tırnaklı kapalı dediğimiz bir merdane var. Halk arasında dolu merdane deniliyor, tırnaklı merdane deniliyor. Yani ağır tip bir merdane var ve sıyırıcıları var. Sözlerimin başında da söylemiştim. Ağır toprak şartlarında kullanılabilir özelliği var dik frezenin diye. Dolayısıyla bunu ayarlayıp yine bizim iki buçuk ve üç metrelerde mekanik merdaneden ayar, üç buçuk dört metrelerde beş ve altı katlanır makinalarda pistonlu bir derinlik ayarı var. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Dolayısıyla yine merdanenin deliklerinden veya pistondan derinliği ayarlayabiliyoruz. Merdane yukarı kalktıkça derinliğimiz artıyor. Yani makinamızın derinliğini merdaneden ayarlıyoruz. Dik frezede arka kapak yoktur.
Biliyorsunuz. Bir tesviye profilimiz var. İşlenen toprağı hem tarlayı tesviye etmiş olur. Tesviyesini de bozmaz bu arada. Arkadaki merdanenin tırnaklı olmasından dolayı da çok düzgün bir satı elde edilir. Zaten yazlık ekimlerde genelde dik freze kullanıldığı için pnömatik mibzere de zemin hazırlamış olur. Şanzımanımız yine makine üzerinde devir etiketleri var. beş yüz kırk, yedi yüz elli ve bin devri kullanabilirsiniz. Burada yine dişli değiştirerek elde ediliyor. Şanzımanlarımız gayet güçlü. Dişlilerimiz dövme ve ısı dişleme tabi tutulmuş, ciddi anlamda kalite içeren dişli ve miller kullanmaktayız. Tabii ki burada çiftçilerimizin makineyi aldıktan sonra hepsini yaptık ama şimdi işe başlamadan önce dikkat edeceğimiz bir iki husus var. Hususlardan biri şu: makinenin yağlarını kontrol etmek. Şanzımanın yağı, gövdedeki yağ. Tabii bunlar çok sık kontrol edilecek yağlar değil. İşte atıyorum on günde bir sezon başlarken bir de bitmeye yakın kontrol edebiliriz. Veya sezon başında kontrol etmemiz bile yeterli olabilir. Burada bizim her gün işe başlamadan önce yapacağımız küçük yağlama işlemimiz var. Gresle bu işi yapacağız. Şafta iki tane stavrozumuz var. Bu stavrozları yağlamamız, greslememiz gerekiyor. Bir de makinenin merdanesinde iki tane sağda ve solda yataklar var. Bunları gres pompasıyla yağlamamız lazım. Ondan sonra da Allah'ın izniyle işe başlayıp ideal tohum yatağını hazırlayabiliriz. Bu tip makinalarda bizim tarlalarımızda damlama boruları, işte çuval, gübre çuvalların parçaları, naylonlar, rüzgarın getirdiği, ekolojik şartların tarlaya getirdiği bir takım yabancı naylondur vesairedir. Bunlar kaçınılmaz. Bunlar da dik frezede ciddi problemler yaratır. Şöyle ki altta bıçakların bağlı olduğu yerde yatakta keçeler var. Gövdedeki yağ ile teması koruyan veya kesen diyelim. Burada bu tip istemediğimiz boruydu, çuvaldı vesaire bunlar o araya girdiğinde keçeyi bozup gövdedeki yaklaşık olarak yirmi iki litre, yirmi üç litre, iki buçuk üç metreden bahsediyorum. O miktardaki yağı veya iki teneke diyelim, sizin anlayacağınız gibi iki tenekeye yakın yağı boşaltıp size artı masraf açar. İşte biz Atlas Tarım olarak bunu uzun yılların verdiği tecrübeyle bunu şöyle düşündük. Oralara bir koruyucu tas yaptık. Bu ciddi anlamda bir üstünlük. Bunu rahatlıkla çiftçilerimiz makineyi kullanırken sıkıntı çekmeden kullanabilirler. Yani çiftçimizin moralini bozacak. Zaten makineler yaklaşık olarak yılda işte sekiz on gün lazımdır. Arazi çok olana on beş gün lazımdır. Ama bu makinalarda bu tip önlemleri aldığımız zaman işimiz rahat ediyor. Bu da bizim Atlas'ın bir farklılığıdır. Dolayısıyla makinamızın arkasındayız. Hiçbir zaman sıkıntı yok. Yedek parçada bugün on ikiye kadar istenilen yedek parçalar kargo yapılır. Bu benim iş hayatımda bir felsefemdir. kırk bir yıldır ve dolayısıyla eğer on ikiden sonra gelirse bir ertesi gün kargo yapılır ama muhakkak çiftçiye, çünkü makine o dönemde lazımdır. İster bedava verin, ister bir liraya verin, ister yüz bin liraya verin ama parça lazım olduğunda hemen mali yapmadığınızda makinenin hiçbir kıymeti yoktur. Onun için bu bilinçle Atlas Tarım'da böyle hareket ediyoruz. Teşekkür ediyorum.